Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursa kendimi çok iyi hissedeceğim. Ve Ocak 2025 arkadaşlar, bir türlü dilimiz alışmıyor, kusura bakmayın. Geneldir, falsız kalma, fala inanma. Nedir haliniz, çıksın falınız. Buradan alma verme dengesi için çok önemlidir. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bakalım neler var. Size okuyacağız fincanınızı. Allah'ın izniyle okumaya çalışacağız. Bir de şimdi sizin için bu dönemden sosyal çevrenizden destek alacaksın. Çok iyi bir rahatlama olur. Bak 2-3 yerden de sana sanki yola gidiyorsun ama yolun sonu kapalıdır. Şimdilikten beklemede kalacaksın gibi önemli gelişmeler yaşayacaksın. Biraz stresten uzak durmalısın. Bir hızlı gelişme hayatınızdan olacağını görünüyor ve çok güzel olaylar hayatınızdan olabilir. Ve çok böyle sanki böyle bir yükseleceksin, daha kendine iyi geleceksiniz gibi ve ilişki çok güzel bir cesur ilişkide adım adım atacaksınız. Ve kıskançlık duygularınıza dikkat etmelisiniz. Ve buradan da kariyeriniz çok güzel olacağın, hayatınızdan da önemli yeni bir döneme başlamışsınız. Çok güzel bir iletişim beceri, yani insanlarla fazla tanışacaksın, konuşacaksın, tanıyacaksın. Çok kişilerle tanışacaksın gibi görünüyor. Allah'ın izniyle daha mutlu, daha iyi hayatınız olur gibi olacaksın Allah'ın izniyle. Ve biraz daha vakit etraftaki kişilerden böyle destek alarak birbirinize konuşacaksınız. Daha iyi, daha rahatlama olur Allah'ın izniyle. Şimdi hala bu kişiyi beklemede kalmışsın. Belki çoktandır bekliyorsan ama hala beklemesi için bir adım size gelmemiş gibi. Bir muhabbet, bir sevgi, bir buluşmanız oluyor. Bu Ne diyeyim gibi yolculuğunuz var ve yolculuk yapacaksınız gibi maddi annemden kısmetlisiniz. Bazı sorunlar var. Bu çözülmemiş sanki bazı sorunlar olmuyor gibi olmaz dedin. Neyse aklınızda bu sorunları kurtuluyorsunuz. Bir olumlama olacak, bir güzellik olacak. Hayatınızdan çok güzel bir mutluluk hayatınızdan olacak gibi. Ve artık bütün sıkıntılardan kurtuluyorsun. Hepsi geçecek gibi. Ve mutluluk hayatınızda olacak gibi. Ve bir de bir sanki size hayatınızdan karışan biri var. Yeni bir ev başlamak istiyorsun, yeni bir başlangıç, yeni sıfırdan da başlıyorsun gibi. Sanki kimseyi dinlemiyorsunuz, kimseyi ne istersen onu yapacak, ne dersen desin, umutlarını eline alacaksın ve artık kimseyle karışamıyorsun gibi olabilir.
Bir anda nefesim bitti ve üstüme döküldü.
Sanki böyle dürüst bir kişileri istiyorsun. Sen dost düşmanı bilmiyorsun. Bunun bilinçtesiniz. Gerçekten artık diyorsun yeter. Ben düşsen de artık kalksan da karar benimdir. Bu yolda ilerleyeceğim. Kimse bana karışmasın, kimse ulaşmasın. Kendin güveniniz size tam. Kendine emin olmanız gerekiyor. Kararınıza emin olun canım. Kutlamanız var. Üç vakitte doğum günü olabilir, düğün olabilir, evlilik olabilir. Bir mutluluğunuz olacak. Aileniz olabilir. Çok güzel bir sevinç olacak sizden. Buradan da artık diyorsun ki bir çaba içindesiniz gibi görünüyor. Güzel bir mücadele sen başarırsın Allah'ın izniyle. Ve çok da bir zorlu bir süreç sizi bekliyor. Sanki bu bir sanki işinizde bir kalabalık aileye girmiş olabilirsin. Çok tedirginsiniz. Çok da bir mücadele giriyorsun, bir mücadele ediyorsun. Mükemmel olmaya çalışıyorsun. Mükemmel olmak için yani bunu böyle kimse mükemmel değil. Herkes kendin için yani yaşıyor da yani herkesi memnun etmeye değil. Memnun etmek için çünkü ne yaparsan yap herkesi memnun edemez.
Ancak insan ne kadar yaparsan yap bir sefer yapmazsan sanki hiçbir şey yapmamış gibisiniz. Aynen öyle. Çünkü senin elinde değil ve elinden de bir şey gelmiyor. Yaptığın şey sanki bir pişmanlıktır. Çünkü kimseyi memnun insan edemiyor. Bakıyorsun bu sefer bunu memnun ettin ettin, bir sefer dahi memnun olmuyorsan olmuyor gibi. Sanki çok kızgın bir halim var. İki çocuklarınız var. Bahçede oynuyor. Ama siz kendiniz huzursuzsun. Eliniz tutmuyor çocuklarını vazgeçmeye. Buradan bir değerli bir şey elinize düşecek. Sanki bir tapudur bir şeydir. Elinizde tutuyor. Bir hesap kitap çok güzel bir ay doğacak. Mumunu yakıyorsun, dua ediyorsun. Bir de bir erkek elinden kokla etmiş bir bayan var. Yani istediğin gibi kullanıyor, istediğin gibi yapıyor, istediğin gibi kalıyor. Ne istersen onu yapıyor gibi görünüyor. Ve buradan ayak ayak üstüne atmışsın, biraz düşüncelisin, bir ders alıyorsun. Bu belki Kur'an dersidir, belki ayrı bir derstir, belki neyle ilgili bir ders alıyorsun. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Sanki iki parça para elinize düşecek. Bu para sanki bir yerden elinize düşüyor beklenmeden. Bir de dua eden bir beyefendi var. Bu dileği tutulacak biri erken zamanı, yani bir vakitte gerçekleşiyor. Biri de ondan sonra 5 vakitte gerçekleşecek. İki yerden bir bereketli eline düşen beyaz tenli bir erkek. Biri sıkıntıda kalmış. Böyle ne çıksan bir alem, çıkmasan bir alem. Sıkıntılar var. Düşmanlar sanki onun yüzüne gülüyor. Bu düşmanlar ne yaparsan yapsın sanki onlardan kurtulamıyor. Bir çocuk sizi mutlu etmeye çalışıyor, çocuğunuz olabilir. Tuttuğunuz S harfi bir kişi sanki koparacak gibi bir mutluluk yaşayacak. Şimdilikten kapınız kapalıdır, engeller var. Ama ileride kısa bir zamandan bu kapılar açılacak. Şimdi biri sanki yatıyor, çok hastadır. Diyor ki ben Allah korusun öleceğim, iyileşeceksin. Bir geçici bir rahatsızlıktır ama çok kötü geçirmişsin ve bitecek. Bir bayan çalışıyor, çabalıyor, çabalıyor, bir paraya ihtiyacı var. Bir para toplamaya kalkışıyor. Buradan mum yakmışsınız sanki. Bir de biri arkadan elinizi bağlamış, bir şey elinizden gelmiyor. Bir bayanın bir erkek inat etmiş, barışmak istemiyor sanki. Size sarılacak, sizi sevdirecek. Düşünüp taşınıyorsun, bir karar vermek zorundasınız. Buradan da gördüğüm kadar bir gelin bir damat da var. Bu gelin damat sanki iki vakit içinden düğün dernek olacağına, ikisi de birbirine çok güzel geleceğine, bir mutlu olacağını görünüyor.
Bir de bir beyefendi gitmiş, her şeyi arkadan bırakmış. Berdualar, ahlar onu tutacak. Bir bayanın gözyaşına sebep olmuş. Bu bayan gece gündüz ağlıyor sürekli durmadan. İki vadeli bir sorun çözüyorsun. Bu sorunlar bitecek. Üç vade ile bir mutluluk yaşayacaksın. Etraftaki kişilerle kutlama, sevinç yaşıyorsunuz. Bir de bir erkek bir bayan, yani birbirini seven bir yerde buluşmaları var. Buradan sanki öğretmen biri öğretmen ders gösteriyor size. Hayaliniz var, hayaliniz gerçekleşecek bir beyefendidir. Kaybettikleri çok olmuş. Belki bir para kaybı olmuş, belki bir aile kaybı, belki bir sorun yaşıyor ve o ile biri sanki birlikte bir yere gidecek. Buradan da sanki böyle bir yolunu devam edecek bir bayan var. Önünden bir aydınlıklar var. Ve oturmuşsun, düşün, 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 masanın üstünden yatıyorsun, bir iş yapıyorsun. Buradan bir kağıt, bir dilekçe size gelecek. Bu dilekçe, bir kağıt sanki beklendiğin haberdir. Sizi çok sevindirecek bir haberdir. Arkadaşlar, bir erkek de sanki bir şey başarmış ve hayırlı bir kapıdan geçecek. Bu kişi İ, B, Z harfi isminden çok bir diplomadır, bir iştir eline alıyor artık.
Devam edelim.
Buradan adım adım ilerliyorsun ve yalnızsın. İki müjdeli haber size geliyor. Bir de bir kişi, cesur bir erkek size adım atıyor, size destek verecek. Sanki böyle aşırı derece hırs olmuş, bir şey başarmanız gerekiyor. Çok güzel bir başarı elde ediyorsun. Işık elinde. Böyle sanki böyle ne yapacaksın bilmiyorsun. Bir yerde elini başına koymuşsun. Sanki böyle kendinden geçmişsin. Bir üzülmüşsün, bir üzülmüşsün aşırı derece. Buradan kalkmışsın, sanki bekliyorsun sevdiğin kişi, bir telefon alıyorsun, size gelebilir, misafir olabilir, bekliyorsun olabilir ve bu kişi de gelecek size. Gözün yolda, kendini süslemişsin sanki nişan gibi bir şey. Sevdiğin kişiyi bekliyorsun, hala gelmedi. Buradan bir barış oluyor, sanki küsmüşsün ve barışacaksınız. Bir erkek babanız olabilir. Sanki çok cimridir, hiçbir şey elinden çıkmıyor. Size diyor yoktur yoktur, halbuki elinden var ama vermiyor.
Arkadaşlar, ben su içiyorum, kusuruma bakmayın. Bir de bir çanta elinizdedir, bir para elinizdedir. Sanki bir yola gidiyorsun, kendine bir başlangıç yapıyorsun ama gözün arkada bir bayanda. O bayanı sanki geride bırakmışsın, üzgünsün. Onunla bir yola devam etmek istiyorsun. Bir ilişki için çok çabaladın, bu ilişkiyi başaramadın. Sanki hala kapı aralıklı ama sanki bir uyum sağlayamadın. İki kişidir bir yere gidiyor, kendini gizlemişler, bayandır. Buradan bir fırsatlar var. Bu fırsatları elinden kaçırmış bir beyefendi var ve çok barışmak istemişsin, istememişsin, istememişsin. Şimdilikten artık barışmak istiyorsun. Bir de sanki inatçı keçidir, Nuh diyor, peygamber demiyor. Çoktandır birisini görmemişsin, göreceksiniz, birbirinize sarılıyorsunuz. Buradan bir yola gideceksin, bir erkek çocuk, bir kız, bir beyefendi ile eşi birlikte bir niyeti var. Sanki yurt dışına gitmek istiyor ya da ayrı bir şehir de olabilir. Bir de biri hastadır, test alacak, testi temiz çıkacak görünüyor. Ya hamilelik testidir ya hastalık testidir. Bir bayandır, kızmış, her şeyi birbirine karıştırmış, tekmelemiş. Artık her şeyi sanki yıkılmış gibi. Buradan elin kolun bağlı, gene bir şey yapamıyorsun, bir bayandır. Sanki hapiste kendini hissediyor. Bir de size ders veren biri var gene. Size ders verecek sakallı, beyaz sakallı biri. Bu ne derstir? Hayalim var, hayalim var. Üç tane serçe var, size müjdeli haber getiriyor. Sanki başınızdan bir tac var, başarılı. Bir atın kafası görünüyor. Biraz bekleyeceksiniz. Bu dileğiniz çok güzel olacağını görünüyor. Hayatın çarkın dönüyor, dönecek de. Bir de bir dedikodu var. Sonsuza kadar bu erkek sizi sevecek. Sanki gözünün önünde hep yani taptaze bir aşk var. Ama ne yazık ki iki kadın arasında kalmış. Bu iki kadın arasından yani demek ki bir sevgilisi var ya da nişanlısı var olabilir. Bir küs bir kişi barışacak hem de evlenecek. Hem evlilik oluyor hem de küsmüş kişi barışıyor, dönüyor. Bir çok güzel böyle elini birleştirmişsin, topraklı bir mezarlık. Böyle topraktır, fazla yüksek değil, çoktandır. Sanki o mezarlıkta dua ediyorsun bir maddi durum için. O maddi durum Allah'ın izniyle elinize düşecek. Elinize düştüğün gibi Allah izin verirsen mutluluk yaşayacaksın.
Ve buradan da gördüğüm kadar sanki çok becerikli, çok yetenekli bir kişiliğe sahipsin. Bu yeteneğiniz her şey bir plan proje yapıyorsun. Ayın 15-16'dan güzel haberler alacaksınız. Ve sihirli bir değnek gibi sanki elinden. Bir kitap gibi bir şey senin önündedir, okuyorsun. Bir de bir sürü küçük küçük sıkıntılarım var geçecek. Ve 3 tane balık yakalıyorsun. Bereketli bir döneme geçeceksiniz. Bir de bir kişi düşmanlık yapan var. Sanki böyle o düşmanın başının üstüne oturacaksın. Buradan bir beyefendi oturmuş, boynunu bükmüş, çok kötü el ele böyle elini tutmuş, elini üst üste koymuş, sıkıntısı var. Ve bekliyor haber, bu haber gelecek, merak etmezsin ne haberdir. Buradan biri sanki denizin dibinden ama oradan rızkını nasibini alıyor. Bir kumral bir beyefendidir. Biri aldatmış, yerden yere vurmuş gibi görünüyor. Genç biri, çok cahil biridir. Yani genç genç biridir. Arkadaşlar bir de buradan gördüğüm kadar bu iki kişi arasında bir kararsızlık var. Artık karar verme zamanı gelmiştir. Yo herro yo merro, her ikisini de istiyorsun, olmaz. Birisini seçeceksin, birisini diskalife etmeniz gerekiyor. Doğrusu. Arkadaşlar ben görüyorum, siz göremiyorsunuz. Kafa karışıklığı görüyorsun, karmaşık bir durum. Ve bir çalışma sanki böyle elbise dikiyorsun, dikiş makinesidir. Oturup çalışıyorsun. Atölyede 2-3 kişi daha var. Ama o kadar düşünüyorsun, nasıl gece oluyor, nasıl gündüz oluyor bilemiyorsun. Bir yere gideceksiniz, bir elinize bir kedi var. Sanki bu sizin kedinizdir, bir bayandır, gençtir. Bir yere gidecek ama kapının önündedir. Gideyim gitmeyeyim bir türlü kararsızdır. Karar bir türlü veremiyor. Bir aile toplantısı var. Üçüncü kişinin enerjisi size olmuş. Üzülmüşsün bayağı. Üzgünsün canım. Çok da üzgün yaşamışsın. Bir erkek söylemişsin bunu yapacağım, şunu yapacağım. Hepsi palavra, yalan size söylemiş. Sanki dünya başınıza yıkmış gibi görünüyor. Ve buradan da sanki böyle bir fırsatlar, şanslar elinize geçecek. Bu fırsatları, şansları yani Allah'ın izniyle yani başarırsınız. Dua etmişsin, bir serçe müjdeniz geliyor. Yediğini yersin, yemediğini arkana biriktirirsin. Kar döneminden bir bereketli bir döneme geçiyorsun. Zaten kar dönemidir. Şimdi bakalım tabağınızı.
Sıkıntılar boşaltıyorsun, biraz var kalmış dolu dolu. Ve kalbiniz olan kalbindeki, gönlündeki sizi düşünüyor. Biri çok sıkıntıdadır, çıkmaya çalışıyor. Adım adım çıkacak canım Allah'ın izniyle. Bir iki daha arasından bir bayan kalmış. İhtiyacı var, biri yol göstersin, yol desin. Bir de canım sanki bir iş yapıyorsun gene. Buradan da yüz yüze görüşeceksin. Bir erkekle görüşmeniz oluyor. Ve sabırla bekleyen biri var, bir de hamiledir. O kişi bir hamile kalacak. Şimdi tabağınıza zaten bakıyoruz. Buradan bir telefonunuz var, bir haber var. Bu haberi bekliyorsun için böyle biraz sıkıntı olmuş. Yüz yüze görüşeceksin. Üç kişiyle görüşmeniz var. İki misafir size geliyor. Haber alıyorsun. Güzel bu haberler sizi mutlu edeceğin görünüyor. Allah'ın izniyle beklenden daha fazla bir mutluluk yaşayabilirsin. Ve iki yerden de sanki ayrı ayrı kişiler size gelebilir. Bu ayrı kişiler geldiğin gibi sanki tam istediğin kişidir. Artık sevdiğindir, aşkındır, kardeşindir. Belli değil çünkü sen çok mutlu görünüyorsun, çok da mutlu oluyorsun. Allah'ın izniyle buradan da birisine ders vereceksin. Bir kızımız da memur olacak ama öğretmen, sanki öğretmen de üniversite öğrencilerine bakıyor. Ve ilk acemidir, alışacak. Buradan bir kadın dua ediyor. Sanki çocukları kaç tanedir. Hepsi birlikte amin diyor. Buradan bir kadın iki erkek arasında kalmış ve biri zengindir, biri fakirdir. Gözün arkadan iki kişiyle bayağı tartışıp çarpışıp ve sorun yaşıyorsun. Bunlar hepsi geride kalacak. Çünkü meşaleni yakmışsın. Allah'ın izniyle önünüz aydınlanacak. Ve bugün de bu kadar. Umarım izlersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.